Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. KURAN'DA geçen kelimelerin karşılığını Kur'an'dan anlamaya devam ediyoruz. Bu sohbet beşinci sohbet. <clears throat> Şimdi geçen sohbetimizde ümmi kelimesine kadar gelmiştik. Şimdi de ateist kelimesinden başlıyoruz. Ateist, ata dini mensubu demektir. Allah'a, peygamberlere, kitaplara, ahiret gününe inanmayan insanlara Kur'an'ın verdiği bir isimdir. Deist ise bunun tamamen tersidir. Allah'a inandığı halde Allah inancını yaşama karıştırmayan, dünya hayatının kurallarını kendisi koyan veya kendi koyanları takip eden kişilere ve toplumlara verilen Kur'an'ın verdiği bir isimdir. Ateist ve <clears throat> ateist ve deist konusundaki Kur'an'ın verdiği mesajdan bundan önceki sohbetlerimizde bahsetmiştik. Bunları tekrar anlatmaya gerek yok. Ölü kelimesi hayati fonksiyonlarını yitirmiş olanlara verilen bir isim olduğu gibi aynı zamanda yaratılış gayesinden haberdar olmayan insanlara da verilen bir isimdir. Şimdi bunu KURAN'DA Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi Maide suresi yüz onuncu ayetinde açıklanır. Allah dünya hayatında peygamberlere vahyin dışında bir mucize vermemiştir. O zaman Hazreti İsa'nın dirilttiği ölü nasıl bir ölüdür?
İşte oradaki dirilttiği ölü, vahye karşı duyarsız olanları duyarlı hale Allah'ın izniyle o duyarlı olmak isteyenin dilemesiyle Allah'ın dilemesinin takdirle birleşip Hazreti İsa'nın getirdiği mesajları kabul edip Müslüman olmasıdır. Bunu <clears throat> başka bir ayetle de izah etmeye çalışayım. Bakara suresinin iki yüz elli dokuzuncu ayet-i kerimesinde hani görmedin mi o adamı? Köhne bir beldeye gelmişti de Allah burasını nasıl diriltecek demişti. Biz de onu oracıkta öldürdük, yüz yıl ölü bıraktık. Sonra dirilttik, eşeğine bir bak, nasıl ona kemiklere et giydiriyoruz. Azığına da bir bak, taptaze. Ve ona sorduğumuz zaman ne kadar kaldın? Bir gün veya bir günden az. Hayır, orada yüz yıl kaldın. İşte Kur'an'daki bu ayet, oradaki yüz yıl ölü öldürülüp diriltilmesi dünya hayatında değil, dünya hayatında onun yüz yıl yaşadığı halde vahiylere karşı duyarsız, hayata bakışını inkarcı bir bakışla bakmasından dolayı Allah ona ahiret aleminde dirilmeyi hiçbir zaman kabul ettirmiyor. İşte <clears throat> yüz yıl ölü bırakılması yaşadığı halde o vahye karşı gözleri kör, kulakları sağır, kalpleri de mühürlenmiş olandır. Bir başka ifadeyle helak olmuş olandır. İşte ahiret alemine gittikleri zaman orada derler ki Allah'ım gerçekten gördük, işittik ve hissettik. Biz ahiret alemiyle ilgili bilgileri kabul etmiyorduk ama şimdi gözlerimiz keskin ve kabullenir olduk. Bizi tekrar dünya hayatına dönder de senin istediğin gibi hayat sürelim. Sana istediğin gibi kulluk yapalım diyecekler ama ne çare, atın onları cehenneme. Çünkü onlar dünya hayatında bütün kendilerine gelen uyarıcılara karşı tepki vermişler, tepki göstermişlerdi. Onlar da diyecekler ki keşke toprak olsaydık.
Yani biz bu dünya hayatında imtihana tabi tutulup ahiret aleminde ebedi bir cehennem azabına düçar kalmamış olsaydık diyecekler diyor. İşte ölü kelimesini burada mecazi anlamda kullanmış. Yani yüz yıl ölü bırakılması, yüz yıl vahiylere karşı duyarsız, hayatını inkarcı bir halle sürdürmüş olan anlamında kullanmış. Mesela başka bir ayette, yani hayati fonksiyonlarını yitirmiş anlamındaki ayette şöyle der: her nefis ölümü tadacaktır ifadesi kullanır. Buradaki her nefsin, her insanın dünya hayatında e, hayati fonksiyonlarını yitirip ahiret alemine intikal edecektir anlamı çıkmaktadır. Asa kelimesi yine anlaşılmasında çok güçlük çekilen kelime, kelimelerden birisi de asadır. Asa güç ve kuvveti temsil eder. Birinci asa, iki anlamda kullanılmış asa. Birinci asa, dünyalık dayandığı güçler. İşte Hazreti Musa, Taha suresinin yedinci ayetinde yanılmıyorsam, pardon yirminci ayetinde diyor ki: ey Musa, nedir o elindeki? Asandır Allah'ım. Peki bunlarla ne iş yaparsın, ne yaparsın? Dayanırım, davarlarıma yaprak silkerim, dünyalık birçok işlerimi bununla yaparım. At onu dediği zaman bir de ne görsün kocaman bir yılan. Musa kaçmaya başladı. Ey Musa, gönderilenler benim yanımda kaçmaz. Gel buraya. Geliyor ve Hazreti Musa'yı Allah vahiy bilgilerle eğiterek onu dünyalık dayandığı güçlerin hiçbir anlamı olmadığını, insanlar er ya da geç bu dünya hayatından göçeceğini, ahiret aleminde yeni bir dirilişle diriltilip hesaba çekildikten sonra inkar eden ve zulmedenler ebedi cehennemde, iman eden ve salih amel işleyenler de ebedi cennette olduğunu anlatıyor. Ve Musa artık vahiy bilgilerle donatıldıktan sonra Firavun'un karşısına çıkıyor.
Yani oradaki asanın yılan olup Musa'nın kaçması dünyalık dayandığı güçlerdir. Yani malı, mülkü, evlatları, koyunları, çocukları, dayandığı güç ne varsa dünyalık güçler o anlamda kullanmış. İkinci asa işte e, Firavun'un karşısına çıkıp da belirli bir gün tayin ettiklerinde kuşluk vakti ifadesi kullanıyor. Yani insanların en çok geleceği, en çok e, oturacağı bir oturumu e, gündeme getiriyor. Firavun büyücülerini yani bilginlerini topluyor Musa'nın karşısına. Musa da e, vahyi bilgilerle donatılmış bir şekilde iki grup karşı karşıya e, diyalog yaşıyorlar. Yani önce siz dünyalık dayandığınız güçleri anlatın diyor Firavun büyücülerine Hazreti Musa. Onlar e, dünyalık dayandığı güçleri anlatınca Hazreti Musa korkuya kapılıyor. Allah da diyor ki korkma, sağ elindekini fırlatıyor, asayı fırlatıyor dediğinde bir de ne görsün? Onların uydurdukları o yılanları Musa'nın attığı asa kocaman bir ejderha olarak onları derleyip topladı ve yuttu ifadesi kullanıyor. İşte buradaki asa bildiğimiz değnek anlamındaki asa değil, vahiy gücü, vahiy bilgiler anlamındaki asadır. İşte vahiy bilgiler karşısında o Firavun'un bilginleri Hazreti Musa'nın o getirdiği vahiyler karşısında sersemleşiyorlar ve diyor ki, diyorlar ki biz de Musa'nın Allah'ına, ilahına teslim olduk diyorlar. Demek ki asa kelimesi bildiğimiz dayanılan değnek değil, asa kelimesi vahiy anlamında bilgilenme, bir de dünyalık dayanılan güçler anlamında kullanılmış. Bakınız bunu Süleyman kıssasında da çok güzel anlatılır. Sebe suresinin on dördüncü ayet-i kerimesinde eğer cinler gayipten haber vermiş olsalardı Süleyman'ın asasını ağaç kurdu yemeden önce Süleyman'ın öldüğünü anlarlar ve istemeyerek çalıştıkları ordudan çekerler giderlerdi diyor.
Ama bunu anlayamadılar. Ne zaman Süleyman'ın asasını kurt yedi, o zaman e, Süleyman dayalı olarak ölü olduğu asadan devrildi. Asa göçünce o da devrildi ve e, Süleyman'ın öldüğünü o zaman anladılar ifadesi kullanıyor. İşte buradaki asa da Süleyman güç ve kuvvet timsali, hayvanlardan, kuşlardan, cinlerden ve insanlardan büyük bir ordu toplamıştı. İşte bu ordu zamanla laşkalaşıp işlevini kaybetmeye başlayınca artık Süleyman'ın güç ve kuvveti ortadan kalkmaya başlıyor. Sözü tutulmuyor, söyledikleri yerine getirilmiyor. Herkes, genel müdürlükler, bakanlıklar, devlete bağlı bütün organlar artık laşkalaşmış, Süleyman'ın sözü dinlenmez olmuş ve Süleyman artık eski güç ve kuvvetini kaybetmiş. İşte buradaki asa da Süleyman'ın dünyalık dayandığı güç ve kuvveti temsil etmektedir. O güç ve kuvvet insanlar tarafından laşkalaşınca Süleyman'ın sözü geçersiz kalıyor ve yabancı olarak, yani Müslüman olmayan insanlar da o orduda çalıştırılınca istemeyerek çalıştıkları bu ordudan çekip gidiyorlar. Olay bu. Salat kelimesi. Salat, Müslüman olanların dünya yaşamındaki hal ve hareketlerini vahyin doğrultusunda yapması ve bu yapmış olduğu davranışların vakitleri belirlenmiş zaman dilimlerinde Allah adına yaptığını ritüel hale getirmesidir. Bunun bir adı da, ritüel ibadetin bir adı da namazdır. Yani dünya hayatında çok önemli, son zamanlarda salat konusunda e, çok tartışmalı ve Kur'ani anlamda gerek dış, dış güçlerin gerekse insanların yanlış algılamaları ve anlamaları neticesinde salat kelimesi doğru bir yere oturtulamamış.
Ahzab suresinin elli altıncı ayet-i kerimesinde Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey müminler, siz de salat edin. Şimdi bu ayeti nasıl anlamamız gerekiyor? Eğer bu salatı peygambere namaz kılma anlamında anlayacak olursak, ne Allah peygambere namaz kılar, ne melekler peygambere namaz kılar, ne de müminler peygambere namaz kılar. Bu Kur'an bütünlüğü içerisindeki anlatım esprisine uygun değildir. Ancak Allah nasıl salat eder peygambere? Vahiy bilgilerle nerede nasıl davranacağının yolunu, yöntemini gösterir. Bu anlamda zaten Allah peygamberlere ruh demiş. Kendi bilgileri çerçevesinde Allah'ın bildiği bilgilerle peygamberi bilgilendirmiş. İşte Allah bundan daha güzel nasıl destek versin? Meleklerin peygambere destek vermesi, melekler hem inkar edenlere destek verir, hem iman edenlere destek verir ama burada meleklerin destek vermesini de iman edenlerin, meleklerin yani kendilerine kodlanmış olan bilgileri Allah e, peygamberiyle beraber onlara yöneldiği zaman e, peygambere e, onların desteğini anlatıyor. Yani e, hurmaların hurma vermesi, efendim e, e, su sarnıçlarının ona su vermesi veya yağmur yağması veya güneşin doğması, oksijen alması, hep bunların peygamberin o yaşadığı hayata bir destektir. Bu aynı zamanda inkar edenlere de aynı melekler destek verir ama inkar edenlerin e, inkarlarına meleklerin destek verdiğine dair Kur'an'da bir ifade bulunmaz. Müminlerin destek vermesi nedir? Nasıl inkar edenlere yataklık yapan, onları Rabbim Allah'tır deyip e, diyenleri yeryüzünde sürüp gitmeler için çaba harcayan, onlara destek veren, onların yanında duran, onlara yataklık eden insanlara nasıl e, düşmanlık besleniyorsa, Müminler de kafirlerin peygambere karşı zulüm ve işkencelerine karşı Müslümanların onun yanında durmaları, ona yataklık etmeleri, onu gözleyip kollamalarını müminlerin yardımı olarak anlatmaktadır. Müminlerin salatı olarak anlatmaktadır. İkinci bir salat, yani bu zaten birinci salat, yeryüzünde Allah'ın tanımladığı şekilde hayatı yaşamak. Fakiri, yetimi doyurmak, zalimin zulmünden mazlumları korumak, onları kurtarmak, zekatı vermek, sadakayı vermek, infak etmek, yetimi, yoksulu, yolda kalmışı, isteyip dileneni doyurmak, giydirmek, yedirip içirmek, hep bunlar, bunları yapabilmek için de bahçeni çapalamak, meyveni ilaçlamak, efendim e, insanlara vahiy bilgileri iletip onlara konferans vermek, insanlarla iletişim kurarak onların dertlerini dinlemek, hep bu dünyada e, Müslümanın yapması gereken salatlardır, davranışlardır. İşte ikinci salat ise vakitleri belirlenmiş bir salattır. Bu salatta Kur'an'da Müslümanlar için günde beş vakit bir salattan, namazdan bahseder. Güneşin fecir vaktiyle güneşin doğuşundan önceki kılınan bir sabah namazından bahseder. Gündüzün iki uçlarında ve öğleye erdiğinizde derken öğle namazından bahseder. Güneşin batışından önce derken de ikindi namazından söz eder. Akşama erdiğiniz zaman derken de gündüzün bitişiyle gecenin başlanması arasındaki akşam namazından bahseder. Yatsı namazından da akşam namazından sonra gece bölümünde dilediği zaman kılınan yatsı namazından söz eder. Bir de peygamberlerde sadece peygamberlere, peygambere has olmak üzere emrolunan bir de nafile namazı vardır. Şimdi bu vakitleri belirlenmiş bir namazın insana ne yararı var diyebilirler. Ve öyle diyorlar zaten. Oysa Kur'an'da Ankebut suresinin kırk beşinci ayet kerimesinde namaz insanları fahşadan korur. Allah'ın Kur'an'da Vermiş olduğu ibadet türevleri, türleri insanları dünya hayatında hem doğa güçlerine karşı insanları korumak, dayanıklı hale getirmek, hem de küfre karşı onları eğiterek sabrı, kararlılığı, disiplini, dik duruşu hatırlatarak devamlı Allah onları eğitmektedir. Namazın Allah'a elbette bir faydası yok. Namazın insanlara, insanların kendilerine yararı var. Disiplinli bir hayat yaşamayı öğretiyor namaz. Öyle rastgele uymayı, rastgele hareket etmeyi ve insanlara rastgele davranmayı Allah asla istemiyor. Evet, dileyenler benim Kur'an'ı Anlama Metodu blogspot nokta com'daki web sayfamda salat ile ilgili dört beş tane makalem var. Dileyen onları detaylarına ayetlerden örnekler vererek açıklamaya çalıştım. Şimdi de artık e, bu sohbetimizi burada sonlandırır, e, sonlandırdık. Yeni bir sohbette buluşmak dile- dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.